Herkese merhaba arkadaşlar. Birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Emir var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirimize harita seçtireceğiz. Ve o haritada ama birbirimize değil arkadaşlar, şey yapacağız. Böyle kapışma videosu arkadaşlar bu. Kapışacağız. Böyle kazanan haritayı seçtirecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Emir like ve abone yazmış. Evet arkadaşlar, lütfen videoya başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like ve abone gelirse Emir'e daha fazla video gelmeye başlayacak arkadaşlar. Evet, hazır verdik ikimiz de. Bu arada ben yanlış yıldız gücünü seçmiş olabilirim. <clears throat> Ben ne aldım söyleyeyim mi? Sakız bit.
Böyle.
Hı?
Ben bir aldım abi. Bir şey yok hepsi. Bir yerde tutacağım.
Şaka yaptım kanka, ben şeli aldım.
Bir patlatabilirim.
Şurada bir tik mi var ya?
Şu anda bir
Vallahi varmış. Billahi varmış, vallahi varmış, billahi varmış. Seni alırım. Bölek. Öldüm ulan, öldüm. 29 canım kaldı.
Dur dur dur, ben öyle.
Yalancı ya, 8 bit almış.
Orada bir tane işte. Şey yapacağım.
Neredesin kankacığım?
Bu üç aldım.
Öldürmeyin beni.
Evet, tamam.
Sakın öldürmeyin. Ölmek için daha çok... Aa! Kanka ölsene.
Böyle bura. Buralıyım.
Arkadaşlar niye tarih'i gösteriyor? Tarih kanka ölsene.
Dostlar
Hı. Arkadaşlar bunda çok şey atan çok dakika olmayacak. 4 dakika olacak en fazla. Öldün mü? Öl. Heh, tamam.
ne istedim?
Bu arada hangi yıldız gücünü seçmiştin?
Abi şimdi birazcık elmas kapmaca mı oynasak?
Ne?
Ekstra can. Ekstra can.
Ya vagon çılgınlığı açtı. Kanka bence bunu açma ya.
Hop, evet.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Tekrar yuvarlak kanyon dedi Emir. Ve bu şeyden sonra bitiriyoruz.
Yuvarlak.
Bu arada bu maç hızlı olsun kanka.
Yani.
Ya Penny git. Kaşındım Penny. Sen kaşındın Penny. Arkadaşlar bu arada aksesuarları falan güzel kullanıyor muyuz? İnşallah oyundan atmaz bu arada.
Kim aldı? Ben kim aldı? Ben Ertuğrul'u aldım.
Yemin et. Aa vallahi almış. Şeli aldım kanka bak.
Evet.
Hayır olamaz. Geber. Aa öldüm. Nasıl öldün ya?
Allah.
Çok komik öldüm.
Oğlum bu ne lan? Harita öldü.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü bir videonun daha sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın ve bay bay.